Abicim banyo yapsın mı Rüzgar? Banyo yapsın mı Rüzgar?
Sonra işim var.
Hayır şimdi yapsın. Şimdi istiyor banyo.
Hayatta her istediğimiz olmuyor biliyorsun değil mi Rüzgar? Örneğin şu an ben de senin eşyalarını toplamak istemiyorum ama topluyorum. O yüzden ya gidip kendin banyo yapacaksın ya da benim işimin bitmesini bekleyeceksin.
Hayır şimdi istiyor. Abisi yaptırsın istiyor Rüzgar. Abisi yaptırsın istiyor.
Ya beni bekleyeceksin ya da gidip kendi başına kendin yapacaksın. Annemle babam hayattayken yaptığın gibi. Onlar ölmeden önce kendin yıkanıyordun hatırlıyorum.
Hayır. Onlar kalbimizde yaşıyor. Kalbimizde.
Niye acaba? Üzgünüm. Bu gece tek başına yıkanacaksın.
Hayır hayır abisi yaptırsın istiyor. Lütfen lütfen abisi yaptırsın.
Banyoya git. Geliyorum.
Abiciğim yarın da Gülce'ye gidelim mi abicim? Gülce'ye gidelim Gülce'ye.
Bakarız.
Prenses döndü mü abicim? Prenses dönsün artık. Dönsün prenses.
Prenses gitti. Dönmeyecek.
Abicim ben taşlarımı bulamadım. Taşlarımı bulamadım. Kara taş prenseste, kalp taşı Gülce'de, diğer taşlarım yok abicim. Taşlarım kayıp. Gördün mü taşlarımı? Abicim. Prenses gittiği için mi? Üzgün olduğun için mi cevap vermiyorsun abicim? Çakma çakma abicim çakma. Bu ses güzel değil. Bu ses güzel değil. Çakma.
Yan, yan Allah kahretsin yanmıyor ya.
Yanar yanar abicim, rüzgar yakar, kızma kızma abicim, kızma kızma, rüzgar yakar rüzgar yakar, bir sürü kibritimiz var, bir sürü kibritimiz var, rüzgar alır bir kibrit yakar abicim, kızma.
Annemle babamı yaktın gibi mi?
Yok yok, anne baba kalbimizde yaşıyor abicim, kalbimizde.
Yalan söyledim ben sana. Yaşamıyorlar. Anne de baba da kül olup gittiler. Çünkü onların yaşadığı eve birisi kibritle ateşe verdi.
Benim öz kardeşim annemle babamın katili. Seni nasıl affedeceğim bilemiyorum. Seni affedebilecek miyim onu da bilemiyorum. Çok çaresizim. Resmen cehenneme düştüm ben abicim. Hadi sen çık verandada otur. Ben ortalığı toparlayacağım. Hadi çık! Rüzgar. Rüzgar! Rüzgar! Abicim! Abicim!
Özgür Rüzgar'ı niye böyle yaptı? Özgür Rüzgar'a niye kızdı abicim? Niye kızdı ki bana şimdi? Niye kızdı? Niye kızdı ki abicim bana bu kadar? Çok kızdı, çok. Özgür Rüzgar'ı istemiyor artık, sevmiyor artık Özgür Rüzgar'ı. Rüzgar korkunca kümese girer. Rüzgar korkunca tavuklara gider, tavuklara. Kümese girer, tavuklara gider, tavuklara gider. Kümes. Rüzgar artık kümeste. <laughs> Kümeste.
Yok yok yok, hiçbir yerde yok. Kafayı yiyeceğim abi, hiçbir yerde yok. Fatma babamın mekanı değil, evine gittim, sörf kulübüne gittim. Taş topladı, patikaların altını üstüne getirdim, hiçbir yerde yok. Buraya gelmediğinden eminsiniz değil mi?
Özgürcüm tabii ki gelmedi. Gelse görmez miyim?
Ya polise, jandarmaya falan mı gitsek acaba? Nereye gider ki bu çocuk?
Ya hiç daha önce böyle evden kaçtığı oldu mu?
Yok yok, hayır. Rüzgar benim gölgem gibidir. Peşimi bırakmadı ki hiç.
Dur tamam, sakin ol. Ben üstümü değiştireyim, bir de arabayla bakalım. Sen de jandarma...
Kümeste.
Boncuğum. Ne kümeste?
Rüzgar babayla anneye ateş yuttu. Ateş yuttu anneyle babayı. Rüzgar tavukların yanına gitti, tavukların. Kümese kümese. Rüzgar korktuğunda tavukların yanına gider. Rüzgar üzüldüğünde kümese gider. Rüzgar anneyle babaya üzüldü. Ama onlar hep kalbimizde demişti.
Özgür, bulacağız. Ama ne olur üstüne gitme, tamam mı? Sakin.
Tamam abi.
Hadi.
Abi kümes burası.
Özgür. Bir ses duydun mu?
Evet abi.
Tamam sen kümese bak. Ben eve bakayım.
Tamam.
Rüzgar neredesin oğlum?
Abicim, Rüzgar.
Abicim deme bana, deme abicim bana, bana abicim deme. Git git abicim deme bana, abicim deme bana.
Rüzgar.
Rüzgar kümeste, rüzgar kümeste.
Dur abicim.
Özgür rüzgarı istemiyor artık. Özgür rüzgarı istemiyor.
Tamam, sakin ol abicim.
İstemiyorum, istemiyorum git. Özgür rüzgarı sevmiyor artık.
Abicim.
Özgür, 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 Özgür
Deme bana abicim, deme bana. Özgür
Abicim tamam
tamam.
rüzgarı istemiyor.
abicim, lütfen abi.
Özgür rüzgarı sevmiyor artık.
Tamam.
Rüzgar yok, gitti gitti.
Tamam Özgür, Özgür üstüne gitme.
Sakin ol abicim lütfen.
Özgür, gitme üstüne.
İstemiyorum, istemiyorum seni artık.
Tamam.
Üstüne gitme Özgür.
Rüzgar gitti gitti.
Tamam Rüzgar. Tamam, tamam.
Yok rüzgar yok.
Tamam sakin ol.
İstemiyor rüzgar, istemiyor rüzgar.
Tamam Rüzgar, Rüzgar, Rüzgar.
Rüzgar istemiyor artık.
Sakin. Dur, dur, dur.
İstemiyor artık, istemiyor
Sakin ol abicim.
Dur tamam.
Özgür rüzgar. İstemiyor, rüzgar istemiyor Özgür artık.
Rüzgar bana bak. Tamam, tamam sarıl bana. Tamam sarıl. Sakin ol tamam sarıl gel. Sarıl sakinleş gel. Gel sarıl. Gel aferin oğluma.
Aferin sana, tamam. Tamam, tamam, tamam. Tamam bak biz seni çok merak ettik. Çok merak ettik ondan yoksa. Bak ne diyeceğim. Seni bize götüreyim mi? Gülce'nin yanına götüreyim, hem bizde kalırsın istersen. Olur mu? Tamam mı?
Gidelim gidelim Gülce'ye gidelim, arkadaşıma gidelim. Özgür'ü istemiyorum artık. Gülce daha iyi, Özgür'ü istemiyorum.
Tamam hadi Gülce'nin yanına gidelim. Gülce'nin yanına gidelim, hem orada biraz da sakinleşmiş oluruz.
Gülce iyi iyi, Gülce daha iyi, Gülce arkadaşım.
Tamam abicim tamam. Hadi bin bakalım. Hadi bin.
Ne dese haklı abi. Hak ettim ben. Ben burada bekleyeceğim, siz gidin.
Tamam deme öyle. Sakin ol. Haberleşiriz zaten, tamam. Geldim. Hadi gidelim oğlum.
Özgür Rüzgar'ı sevmiyor artık. Özgür Rüzgar'ı sevmiyor. Kızdı kızdı çok kızdı.
Tamam abin seni çok seviyor. Ama biz gidelim Gülce'ye, sen de sakinleş.
Özgür kızdı kızdı çok kızdı Özgür.
Aa, Özgür seni seviyor. Hadi bakalım.
Özgür yok artık, Özgür yok artık.
Abicim.